Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Mega Kutu ve Star hediyesi açıyoruz. Açalım. Star hediyesinden başlayalım. Neler çıkacak bakalım. Gizemli. Oha, Bibi'ye. İkinci de gizemli. Destansı. Destansı. Gazete sprey çıktı. Yine destansı. Sprey çıktı ama hangi karakterim bilmiyorum. Ender. Destansı. Gizemli. Sprey. Destansı. Sprey. <laughs> Çok sprey çıktı lan. Evet. Gizemli. Ya yine mi ya? Sprey çıktı. Gizemli efsanevi. Tüm karakter. Cin. Yes, Cin. Cin. Gizemli karakter Penny. Yes. Tamam, mega kutuya geçtik. 7 yazdı. Parladı. Yıldız Şeli. Yıldız Şeli. Yes. Yıldız Şeli. 4 yazdı. 4. Elmas. 3 yazdı. Yüksek yazsana. 5 yazdı. Parladı. Şerif Şeli. Yes.
Tamam. 4 yazdı. Parladı. Kostüm. El Rudo Primo. Oha. Görüşmek üzere, bay bay. Bu video çok güzel oldu. Görüşmek üzere, bay bay.